Bana dün söylenen bir konu vardı. Konu da şu. Ee, peşin ödeme yapan velide kıyafet, e, kitaplar ücretsiz. Kıyafet de e, aynı şekilde on beş Mayıs'a kadar e, her şeyde üç üründe e, indirim olduğu söylendi bana. Yani şuradan bakacak olursak şunlar indirimli olduğu söylendi. on beş Mayıs'a kadar kayıt yaptıranlarda, erkeklerde ve kızlarda ve sadece orta lisede. Şimdi e, bunu sisteme entegre etmemiz biraz zor oldu ama entegre ettik. E, nasıl yapacağımızı gösterecek olursak arkadaşlar, sipariş fişini aç diyorum. Herhangi bir öğrenci seçiyorum. Sipariş fişini aç dediğimde bir öğrenci açıyorum. E, yalnız bu sadece orta lisede, ilkokulu ilgilendirmiyor. E, Secondary Boys'u seçiyorum arkadaşlar. Örneğin Secondary Boys'u ekledim. E, bu öğrenci diyelim pantolondan bir tane daha aldı, yelekten bir tane daha aldı, sallıyorum tişörtten bir tane daha aldı, e, sivitten de bir tane daha aldı. E, şimdi arkadaşlar yüz yirmi yedi dolarlık, yüz yirmi yedi dolarlık bir e, alışveriş sepeti oldu. Ben indirim uygula dediğimde, peşin indirim uygula dediğimde, e, dikkat edin arkadaşlar. Hemen şurada göstereyim. E, tişörtte birinci ürünü indirimli yaptı. Dikkat edin, on bir dolarlık bir indirim yaptı. Ama tişörtte ikinci ürüne indirim uygulamadı. Yine aynı şekilde e, burada e, bu sweat. Sweat'te birinci ürüne indirim uyguladı ama ikinci ürüne indirim uygulamadı arkadaşlar. E, yani sadece ilk ürüneydi. Bu velide toplam yüz yirmi yedi dolarlık bir sipariş vardı. yirmi üç dolarını indirdi. yüz dört dolarlık da bir e, sipariş sonucunda yüz dört dolarlık da bir satış ortaya çıktı. Siparişi tamamla dediğimde hangi üründen ne kadar sipariş varsa burada görüyor. Örneğin bu öğrencide iki kalem ürün siparişli bir şekilde e, sisteme eklendi. E, yani hata yapma ihtimaliniz yok. İndirim oranını seçtiğinizde e, o çocuğun hakkı neyse o uygulanacaktır. Kitabı seçerseniz de kitabın tamamını yapacaktır. Çünkü kitabın tamamı da var bildiğim kadarıyla. Evet, teşekkür ediyorum.